Mehmet Büyükekşi ve İbrahim Hacıosmanoğlu'nun adaylıkları ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Mehmet Büyükekşi'nin adaylığını öncelikle yanlış buluyorum. Birçok hakem hatası var. Onun dışında İstanbulspor, Trabzonspor maçında yine yanlış hatalar sebebiyle maçtan çekilen İstanbulspor vardı. Ha, bu yüzden bir değişim gerekiyor. Ya İbrahim Hacıosmanoğlu doğru isim mi onu bilemem tabii ki. Onu deneyip göreceğiz ama Mehmet Büyükekşi yerine tabii ki de İbrahim Hacıosmanoğlu'nu tercih ederim Fenerbahçeli olarak.
Peki yeni başkan gelirse Türk futbolunda neleri değiştirmeli sence?
Ya bence altyapıya önem verilmeli. Ya ben de eskiden sporcuydum. Altyapılara hiç önem verilmiyor bir kere. Çünkü illa ki hani bir yerde bir tanıdığın olması lazım bir yere gelebilmek için.
Ya İbrahim Hacıosmanoğlu Ali Koç hakkında zamanla açıklamaları vardı. Onun seçilmesini doğru bulmuyorum. Mehmet Büyükekşi'yi zaten beğenmiyorum. Ortalığı çok karıştırıyorlar. Umarım inşallah ikisi de seçilmez. Başka bir aday varsa o çıksın.
Mehmet Büyükekşi kazanmasın da kim kazanırsa kazansın. Yani bu kadar. Başka bir düşüncem yok. Mehmet Büyükekşi Türk kulüplerine çok zarar veriyor çünkü. Öncelikle yabancı sınırlaması kaldırmalı. Ondan sonra takımların bütçeleri ayarlanmalı. Bu kadar. Bir de stadyumun çimleri düzgün olmalı yani. Seyir zevki versin.
Vallahi adaylıkları artık yeter, bıraksınlar yeter.
Yani Mehmet Büyükekşi yani şu anki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ama Fenerbahçe'ye karşı yani genel olarak Türkiye takımlarına karşı büyük bir haksızlık içerisinde. Önemli olan zaten bu mesela hakem kararları olsun, pozisyonlar olsun, VAR hakemleri vesaire olsun. Yani haksız bir şeyi var. Yani bir takım tutma gibi bir şeyi var. Yani Fenerbahçe'ye karşı çok büyük bir haksızlık yapıldığını düşünüyorum ben. Diğer aday tercihimdir. Evet. Yani bence yani benim fikrimce bu hakem kararlarını, yabancı hakem muhabbetlerini. Mesela Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası maçında kendi A takımını sahaya sürmedi. O 19'u sürdü. Yani bu yanlış bir şey. Bu Türk futboluna karşı bir şeydi ama. Yani o Türk futbolu adına yaptı Fenerbahçe zaten bunu. Yani önemli olan kupayı kaybetmek vesaire o değil. Sadece Türk futbolunun daha ileriye yönelik şey yapması için Fenerbahçe öyle bir şeyde bulundu. Ya Mehmet Büyükekşi Türkiye için bence iyi değil. Yani olmaması gerekiyor.
İbrahim Hacıosmanoğlu yanlış hatırlamıyorsam Trabzonspor'un başkanıydı diye, eski başkanı diye hatırlıyorum. Ben ikisinin de olmasını istemiyorum. İkisinin de Türkiye futbolunu ileriye götürebileceğini düşünmüyorum. Yerinde sayacak veya daha geriye gideceğiz gibi bir şeyler olacak yani. İkisinin de olmasını istemiyorum.
Mehmet Büyükekşi'nin baştan gitmesi gerekiyor. Yani milli takıma yapılan şeyden sonra mesela Semih Kılıçsoy'la alakalı yapılan şeylerde ben başrol olduklarını düşünüyorum.
Yani güzel yönetemiyorlar. Onu bahsedeyim. Güzel yönetemiyorlar. Türk futbolunda abla taraf tutulduğunu düşünüyorum ben. Mesela ben kendim Galatasaraylıyım. O yüzden bence taraf tutulmamalı gerekiyor. Mesela ben tek Galatasaraylıyım. Hem Galatasaray için hem Fenerbahçe için. Mesela bu sene Galatasaray ile alakalı çok şey yaptılar Büyükekşi ile alakalı mesela. Tek Galatasaray ile alakalı yapılmadı. Bu Fenerbahçe ile alakalı da yapıldı. Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon vesaire. Türk futbol takımları için de yapıldı. Tarafsız bir spor olması daha iyi olur. Tarafsız bir lig. Bence daha mantıklı olabilir.
Mehmet Büyükekşi hakkında bir şey düşünmüyorum. Bu sene futbolu bir 10 sene geriye attığını düşünüyorum Mehmet Büyükekşi'nin. O yüzden İbrahim Hacıosmanoğlu'nu tanımasam bile yani oy kullanacak olsam ona oyumu kullanırdım.
Değişiklik her zaman iyidir.
Aynen.
Yenilik getirir.
Zaten bu sene tribünlerde Büyükekşi hakkında tüm düşündüklerini söyledi. O yüzden hepsine katılıyorum. Ya öncelikle bir taraflı bakış açısını değiştirmek zorundalar bence yani. Sürekli yok Galatasaray, sadece Fenerbahçe, sadece Beşiktaş. Yani mesela milli takımda da bunu yaptılar. Sadece taraflı bakış açısını değiştirseler her şey için okey yani. Okey olur her şey. Bu kadar.
Katılıyorum, doğru söylüyorsun şu an. Evet, kesinlikle.
Mehmet Büyükekşi'den gördük Türk futbolunun halini.
İbrahim Hacıosmanoğlu. Çünkü Mehmet Büyükekşi'nin şu ana kadarki yaptıkları hataları göz önüne aldığımız zaman yani tekrar seçilmesi futbol için katliam olur. Böyle düşünüyorum. Yani aslında tabii ki öncelikle hem milli takımlarda menajerlerin oyunları olabiliyor. Bunların önüne geçmesini bekleriz. Sonrasında yani Süper Lig'deki hakem hatalarının önüne geçmesini istiyoruz.
Mehmet şimdiki federasyon başkanı başarılı ama o İbrahim Hacıoğlu bence daha başarılı olur. Onu ben istiyorum ben. Bence hakem komitesini değiştirmesi lazım. Hakemler çok şeydi. O hakem komitesi başkanını değiştirmesi lazım. Hayır hayır, şu anda milli takım teknik direktörü çok başarılı. Yani şu ana inşallah Dünya Kupası'nda çeyrek finale yine çıkarız yani. Şimdiki antrenör ben başarılı buluyorum.
Hep cebine dolduruyor. Hep cebine yani. Kimse düşünmüyor yani.
Ben Mehmet Büyükekşi'nin kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Milli takımdaki olaylardan dolayı kalmasını istemiyorum. Neleri değiştirmeli? İlk başta teknik direktörün değişmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Milli takım sonuçta. Yabancı bir antrenöre gerek duymuyorum. Bana kalsa Sergen Yalçın bile gelse okeydim yani ben. En azından Türk bir antrenörle kaybetmeyi tercih ederim.
Mehmet Büyükekşi olsa çok fazla şeyler değişir ama öbür kişi olsa bence daha iyi yerlere gider Türk futbolu.
Büyükekşi'nin gitmesinden tarafım ben. Yani bu liglerden, bu maçlardan bu adam varken hiçbir şey olmaz. Bu adamın Mehmet Büyükekşi'nin muhakkak gitmesi şart. Ve arkasında büyük bir hükümet gücü var.
Kim adaylığını koyduysa hepsini çektirdiler. Ya yeni başkan kim geleceğine bağlı ama. Kim geleceğine bağımsız olacak, fikirlerini açıkça konuşacak, kimseden destek almayacak, böyle hükümet yanlısı olmayacak. İstediğini konuşacak bu adam. Fikir özgürlüğü olacak. Şimdi Büyükekşi'ye bakıyorsun, hükümet yanlısı. Hükümet yanlısı bir adam biat etmiştir. Yani o kendi fikirlerini konuşamaz. Hükümetin fikirlerini konuşur. O bakımdan Türk futbolunun başına, aklı başında, fikirlerini açıkça itiraf eden iyi bir kişinin gelmesini ben istiyorum. Şu ana kadar gelenlerin hepsine korkuttular, ettiler. Hepsi adaylıklarını geri çekti. Ben olsam çekmezdim. Niye? Yani açıklasınlar. Kim bunları tehdit ediyor? 3-4 tane aday vardı. Kim bunları tehdit ediyor? Hükümetse hükümet olarak söylesin. Bu kadar basit.
Ya aslında İbrahim Hacıosmanoğlu'nun aday olmasına ben çok sevindim. Çünkü biliyorsunuz eski Trabzonspor Başkanı. O zamanda da belirli uygulamalar yaparak haklarını savunmuştu. Türkiye Futbol Federasyonu'na da böyle birisi lazım. Mehmet Büyükekşi'ye pek sıcak bakamıyorum.